Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere evde keyifle hazırlayabileceğiniz çok kolay çıtır tavuk tarifi vereceğim. Şöyle tavuk göğsü var bunun için. Ben bunları şöyle ince uzun doğradım. Şu şekilde uzun. Tek kişilik bir porsiyon gibi düşünebilirsiniz. Bu tavuğu bulamak için şöyle unum var. Una biraz tuz, karabiber koydum. Şöyle yumurtam var. Ve son olarak da panko kullanıyorum arkadaşlar. En dışını bulamak için. Bunun yerine sade mısır gevreği de kullanabilirsiniz. Onu doğrayıp küçük parçalara ayırıp ya da hiçbiri yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz. Ama en güzel panko ile çok daha çıtır hale geliyor. Bunun içine de biraz pul biber ve garam masala koydum arkadaşlar. Onlar da hoş bir aroma verecekler. Şöyle onu da karıştırıyorum. Yumurtamı çırpıyorum. Aslında bunlar bildiğiniz şnitzel yapımı için kullanılan malzemeler. Biz onu tavukları daha da küçültüp aslında tabiri caizse hani bira yancısı olarak kullanabileceğiniz şekilde ayarlayıp o şekilde kızartacağım. Şöyle başlıyorum. Sıralama her zaman un, yumurta, panko şeklinde olur arkadaşlar. Şöyle koyayım. Hepsini tek tek buluyorum. Önce una, sonra yumurtaya ve son olarak da pankoya bulayacağım. Şu şekilde hoş bir tabağa alıyorum. Hepsini aynı sıralamayla aynı şekilde devam ediyorum. Dostlarınız geldiğinde maç izlemeye olabilir. Öğleden sonra vakit geçirmeye, sohbet etmeye geldiklerinde olabilir. Çok basit, hızlıca yapabileceğiniz bir tarif. Ve çocukları da gerçekten okuldan geldiklerinde karşılayabileceğiniz, onların da bayılarak yiyeceği bir tarif. Hepsine aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, şimdi bunları iyice ısınmış tavada, kızgın yağda kızartacağım. Yağım yeterince ısındı. Tavukları tek tek içine atıyorum. Şöyle çevire çevire her tarafını kızartmaya gayret gösterin. Şimdi içleri de daha iyi pişecektir. Artık iyice kızardılar. Görüyorsunuz. Şimdi onları yağlarının akması için havlu kağıdın üstüne alacağım ve daha sonra servis edeceğim. Evet, enfes çıtır çıtır tavuklarımız hazırlar. Yanında istediğiniz soslarla servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.
Videomun altına yorumlarınızı yapmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayınız.